Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar abi. Teşekkürler.
Yasemin Hanım, neler söylemek istersiniz?
Yasemin çok sevdiğim, Yasemin çok sevdiğimiz bir arkadaş, çok kabiliyetli bir komedyen. Ee, benim e, dizinin ikinci sezonunda bir konuk oyunculuğu var. Çok güzel bir şey oynadı bizde. Ben de şimdi iade ziyarete geldik beraber.
Evet.
İzleyeceğiz, güleceğiz, eğleneceğiz. Çok güzel olduğunu duyduk. Bakalım şimdi gözlerimizle göreceğiz yani.
Peki siz neler söylemek istersiniz?
Evet Yasemin'in kendisini de çok seviyoruz. <laughs> Oyunu zaten çok seviyoruz.
Evet.
Ee, dizide oynadı. Çok da güzel oldu. Ee, şimdi onu izlemeye geldik. Bakalım merak ediyorum. Çok eğleneceğiz ama eminim yani.
Evet.
Peki diziler, filmler demişken bir de e, diziyle alakalı ya da filmle alakalı bir proje vardı galiba.
Tabii tabii ilginç bazı olaylar ikinci sezonunu yaptık. Ee, o yayınlanacak Mart ayında. Sonrasında da Mayıs ayında film çekeceğim. Ee, onun onunla ilgili çalışacağım. Mayıs ayında sete gireceğim. O da Eylül, Ekim, Kasım yani 2022'nin sonbaharında e, iki sene sonra bir film yapacağım.
Aslan'la fotoğraf paylaştınız. Çok beğenildi.
Evet, evet.
Nasıl bebek?
Ya mükemmel. Şu an 6 ayı doldurdu. 7. ayını doldurmak üzere.
Evet 7 oluyor.
Şu an artık evi birbirine kattı yani şu anda.
Hemen işe mi başlattınız ya? İlginç bazı olaylarda. O- Gerçekten.
Tabii tabii. Abi çalışsın. Abi eli ekmek tutsun abi. Abi yeter. Yeter anladım 6 ay sen ye iç yat. Öyle bir şey yok abi. 6 aydan sonra başlayacak çalışmaya. Çalıştı çok da güzel. Parasının hakkını verdi. Öyle her dakika bez değiştir, o değiştir, bu değiştir. Biraz tabii kaprisli bir oyuncu.
Kendi bezini kendi alacak artık.
Artık abi kendi mamasını kendi alsın abi. Kazansın. 6 ay yeterince baktım ben ben. Ben yeterince baktım düşünüyorum. Çok güzel oldu sahnesi. Nurdan da oynadı. Beraber oynadılar.
Evet. Evet birlikte oynadık.
Çok güzel, çok güzel oldu. Bizim için de çok güzel bir hatıra oldu.
Çok güzel bir anı oldu. Evet.
Çok güzel bir hatıra oldu inşallah. Bakalım izleyenler de beğenir.
Nurdan Hanım nasıl bir baba?
Valla çok iyi bir baba ya. Çok iyi bir baba bence.
Ya abartmıyorum.
Çok çok iyi mükemmel.
Ben uyanmıyorum, o uyanıyor.
Size çok yardımcı oluyor mu?
Evet evet çok yardımcı oluyor gerçekten. Uyumasında, beslenmesinde, çok küçükken işte gaz çıkarmasında. Şimdi artık onlar gitti zaten geçti 6 aylık.
Artık çalışıyor ya.
Gaz olayı da çok iyiyim.
Çok da güzel zaman geçiriyor.
Senin bile gazını çıkarım abi şu an. Yani o çok iyiyim şu anda yani. Gerçekten abi profesyonel.
Ben almayayım abi.
Bebek bakımında profesyonelim abi.
Evet. Aslında yardımcı da değil yani yardımcı da demek de doğru değil. Birlikte bakıyoruz gibi diyelim. Hani yardımcı da çok doğru olmuyor bence.
Evet. Gerçekten evet. Yardımcı değiliz ya.
Evet, birlikte birbirimize destek olarak bakıyoruz diyelim.
Birbirimizi ikimiz ikimiz birlikte bakıyoruz ve bir de en güzel dönemleri, en tatlı dönemleri.
Şu an zaten evet çok tatlı yani.
Evet şu anda hani onlara tanık olmak, hep yanında olmak çok hoşuma gidiyor. Yani set olmadığı dönemlerde evden hiç çıkmak istemiyorum. Acayip acayip sev- seviyorum. Çok güzel bir dönem yaşıyoruz.
Bu arada İbo'nun gözlüklerine taktı şu an.
Nereye çıkayım ben nereye çıkayım?
Evet evet bu ara benim gözlüklerimle uğraşıyor abi.
Sürekli.
Kabullenemedim
Alıyor gözlüğü alıyor gidiyor.
Bütün gün onunla oynuyor.
Yani bütün gün benim gözlüklerimle oynuyor abi. Oyuncak alıyoruz o kadar hiç sırmadım. Beni oyuncak yaptı abi çocuk. Çocuğun elinde oyuncak oldum abi. Yani amin.
Allah bağışlasın. Allah Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz.
Herkesinkini. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi seyirler.
İyi mesailer size de kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Buyurun.